bin dokuz yüz otuz beş yılı Citroen için çalkantılı bir yıl olmuştu. Kurucu André Citroen hayatını kaybetmiş ve yanlış politikalar sonucu şirket iflas etmişti. Fransa hükümeti Citroen'i şirketin en çok borçlu olduğu firma olan lastik üreticisi Michelin'e devretmişti. Dünyanın ilk seri üretim önden çekişli otomobilini üreten Citroen o yıla kadar Avrupa'nın en yenilikçi ve en cesur üreticisiydi. Şirketin başına geçen Pierre Michelin tam tersi bir politika izleyerek pazara mümkün olan en basit ve en ucuz otomobil olan Citroen iki C V'yi çıkarmıştı. Model ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra tabiri caizse peynir ekmek gibi satarak Fransa'da ve Avrupa'da halkın arabası olmayı başarmıştı. Şirket ilerleyen yıllarda yaşanılan ekonomik iyileşme ile rekabette güçlenmek için pazara daha büyük ve lüks bir model çıkarmaya karar verir. Mühendisler yeni modelde Citroen iki C V ile benzer bir süspansiyon kullanmak isterler. Ancak iki C V'nin süspansiyonları çok yumuşaktı ve virajlarda aracın çok fazla yana yatmasına neden oluyordu. Citroen mühendisi Paul Mach uzun zamandır yay ve sönümleyiciler yerine hidrolik ve hava kullanan bir süspansiyon sistemi üzerinde çalışıyordu. Geliştirilen hidropnömatik süspansiyon prototip araçta test edilir. Şaşırtıcı şekilde hem düz yolda hem de virajlarda üst düzey konforlu bir sürüş sağlanır. Citroen bu devrimsel nitelikteki yeniliği yeni aracında kullanmaya karar verir. Şirket ayrıca süspansiyonda kullanılan hidroliğin ekonomik bir şekilde direksiyonda da kullanılabileceğini fark eder. O dönemde otomobillerin çoğunda hidrolik direksiyon yoktu. Tekerleri mekanik güçle döndürmek gerektiğinden sürücünün fazlaca güç kullanması gerekiyordu. Hidrolik direksiyon ise tek parmakla bile tekeri döndürmeyi sağlar. Hidrolik direksiyon konforu arttırarak Citroen'i rekabette öne çıkaracaktı. Ayrıca hidrolik sistem şanzımanda da kullanılır. Debriyaj pedalına gerek olmayan hidrolikli yarı otomatik şanzıman geliştirilir. Yeni model gösterişli bir tasarımla alçak bir spor araba gibi olacaktı. bin dokuz yüz kırkların sonlarında diğer markalar satacak otomobilleri olduğu için sevinirken Citroen'in yaptığı geliştirmeler sektörde çok büyük yeniliklerdi. Ancak şirket hala aracın yeterince radikal olmadığını düşünüyordu. Çünkü Citroen o günün değil, geleceğin otomobilini tasarlamak istiyordu. Rekabette çok önde olmak için üretime geçmeyi ertelerler. Amerikan üreticiler o dönemde jet savaş uçaklarının tasarımını otomobillerine aktarırken Citroen uçakların aerodinamik tasarımını yeni modelde uygulamaya karar verir. Ayrıca görüş açısını arttırmak için çok iyi bir cam tasarımı kullanılır. Ağırlık merkezini aşağıda tutmak için tavanda çeliğe göre çok daha hafif olan fiberglass kullanılır. İç dizayn için modern ve kaliteli plastik kullanılır. Radyo ise opsiyonel olarak sunulur. Şirket geliştirmelere devam ederken prototipleri yollarda test etmeye başlar. Jaguar bin dokuz yüz elli üç Le Mans yarışlarında dünyanın ilk fren disklerine sahip C-Type ile katılmıştı. Citroen disk frenlerin gelecek olduğunu anlar ve yeni model için disk frenler geliştirir. Böylece Citroen disk frenlerini başarılı bir şekilde seri üretim otomobilde kullanan ilk üretici olacaktı. Ayrıca şirket dünyada ilk defa radyal lastikleri de yeni aracında kullanır.
Bu lastikler tabii ki Citroen'in sahibi Michelin tarafından üretilir. Sıra modele isim koymaya gelir. Şirket araca Fransızca'da okunuşu tanrıça anlamına gelen D S ismini verir. Sonunda şirketin uzun zamandır üzerinde çalıştığı Citroen D S hazırdı. Model bin dokuz yüz elli beş yılında Paris Motor Fuarı'nda görücüye çıkar. Araç fuarın yıldızı olur. Fransızlar D S karşısında adeta büyülenir. Günün sonunda on iki bin adet ön sipariş alınır. Fuarın sonunda ise ön siparişler seksen bin adete ulaşır. Bu rekoru ancak altmış yıl sonra Tesla Model üç kırabilecekti. Fransa hala savaşın yaralarını sarmaya devam ederken Citroen D S diğer ülkelerden çok daha iyi bir otomobil üretebildiklerini gören Fransa halkı için gurur kaynağı olmuştu. D S pazara çıktığında rakipleri Peugeot dört yüz üç, Renault Frigate ve Ford Cortina modelleriyle pazardaydı. Diğer Avrupa ülkelerinde ise Fiat bin dört yüz, Mercedes-Benz V yüz seksen, B M W yedi yüz satıştaydı. Volkswagen ise Beetle modelini üretiyordu. Yani Citroen pazarda hiçbir modele benzemeyen, gelecekten gelmiş gibi görünen D S ile diğer üreticileri şok etmişti. Tasarım ve teknoloji ile bin dokuz yüz otuzlarda olduğu gibi zamanın ötesinde olduğunu bir kez daha kanıtlamıştı. Ancak yeni model için üretimi hızlandırmak kolay olmaz. İlk yıl sadece yüz müşteri D S'ine kavuşur. üç yıl içinde üretim kapasitesi olması gereken seviyeye ulaşır. Citroen'in gelecekten gelmiş gibi görünen otomobilinin Fransa yollarındaki sayısı artmaya başlar. Ancak birçok devrimsel yenilik barındıran D S'in satış fiyatı yüksekti. Şirket hem daha geniş bir tüketici kitlesine hitap etmek hem de rekabette güçlenmek için D S'in daha ekonomik versiyonunu satışa çıkarmaya karar verir. bin dokuz yüz elli yedide daha boş pakete sahip Citroen I D satışa çıkar. Ancak model hala yenilikçi hidrolik süspansiyona ve fütüristik görünüme sahip olur. Bir yıl sonra aracın aile dostu station wagon versiyonu da pazara çıkar. Katlanabilir arka koltuklar arkada büyük bir yükleme hacmi sunar. Ayrıca şirket geniş aileleri de düşünür ve aracın üç sıra koltuklu versiyonu da seçenekler arasına eklenir. Şirket D S'in ambulans versiyonunu da üretir. Citroen D S ile bozuk yollarda yüksek hızla ilerlemesini sağlayan süspansiyonu sayesinde ralli yarışlarına katılır. Citroen D S'e göre daha hafif olan Citroen I D bin dokuz yüz elli dokuz yılında Monte Carlo Rallisi'nde yarışır ve kazanır. Dönemindeki hiçbir araca benzemeyen Citroen D S Fransa'da olduğu gibi Avrupa'da da popüler hale gelir. Model İngiltere, Avustralya ve Güney Afrika'da da üretilmeye başlanır. Ayrıca şirket D S ile Amerikan pazarına da girer. Ancak satışlar beklendiği gibi olmaz. Avrupa halkına göre alım gücü yüksek olan Amerikan halkı otomatik vitesli, klimalı, elektrik camlı, güçlü motorlu otomobiller tercih ediyordu.
Citroen D S ise yakıt tasarruflu olması için düşük beygirle kötü yol şartlarına sahip Fransa pazarı için geliştirilmişti. Ek olarak Citroen D S'in satış fiyatı Amerikan pazarı için rekabetçi değildi. yüz on beş beygirlik D S'in satış fiyatı dört bin yüz yetmiş dolarken üç yüz altmış beygirlik otomatik vitesli elektrik camlara sahip Buick Electra'nın satış fiyatı dört bin beş yüz dolardı. Bu nedenle D S Amerikan pazarında ancak otuz sekiz bin adet satış yapabilir. Ayrıca Citroen D S, Fransa'nın en meşhur başkanı Charles de Gaulle'ü iki defa suikast girişiminden kurtarır. O yıllarda Fransa, Cezayir'de koloni kurmak için savaşıyordu. Ancak savaş iyi gitmiyordu ve başkan Cezayir'den çekilmeyi düşünüyordu. Fransa'da aşırı sağcı bir örgüt ise Cezayir'de savaşa devam edilmesini istiyordu. Örgüt, başkana suikast düzenleyecek kadar ileri gider. bin dokuz yüz altmış birde başkanın bulunduğu Citroen D S'i patlatmak için yola patlayıcı döşerler. Citroen D S az bir zararla patlamadan kaçmayı başarır. Sonraki yıl otomatik silahlarla tekrar suikast girişimi yaparlar. Citroen D S iki patlak tekere rağmen bu suikasttan da kaçmayı başarır. Bu olaydan sonra Charles de Gaulle, Citroen D S'ten başka bir araçla seyahat etmemeye yemin eder. Başkanı iki defa hayatta tutan araç efsanevi bir statü kazanır. Şirket D S'i dünya çapında satmaya devam ederken bin dokuz yüz altmış birde Amsterdam Motor Fuarı'nda dikey şekilde koyarak modele uzay mekiğini andıran bir heykel görünümü vererek dikkatleri bir kez daha üzerine çeker. Ancak aracın bir nokta dokuz litrelik motoru hala yetersizdi. bin dokuz yüz altmış beşte daha güçlü iki nokta iki litrelik motor seçeneği de sunulmaya başlanır. Şirket ayrıca modelin arka tasarımını yeniden tasarlamak için gizlice çalışır. Hatchback bir model üzerinde çalışılsa da proje hayata geçmez. Ancak hatchback çalışması D S'in yerini alacak olan Citroen C X'e aktarılır. Ayrıca bin dokuz yüz altmış yedi yılında yeni bir teknoloji olan virajlarda daha iyi bir aydınlatma sağlayan yönlenebilir farlar da kullanılmaya başlanır. Diğer yandan araç daha modern bir konsolla lüks sınıftaki rekabette güçlenir. Bu yenilikler satışları güçlü tutmaya devam eder. on yıl sonunda bir milyonuncu Citroen D S üretim bandından çıkar. Citroen D S bin dokuz yüz yetmiş beşte yaklaşık bir buçuk milyon adetlik satıştan sonra bantlara veda eder. Şirket zamanın ötesinde bir araç tasarladığı için yirmi yıl boyunca yeni bir modelle değiştirmeyi ertelemişti. Citroen D S bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yüzyılın otomobili yarışmasında üçüncü seçilir. Araç hem tasarımı hem teknolojisiyle otomobil tarihinde kült bir model olmayı başarır.